Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan bir sitemizin, havuzlu bir sitemizin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bu sitemizde üç artı bir dubleks full eşyalı bir dairemiz var. Bu dairemizi gezeceğiz sizlerle ama öncelikle şöyle bir sitenin genel özelliklerinden bir de havuz başında ufak bir tanıtımını yapmak istiyorum. Şöyle şuradan bir gel istersen şu tarafı bir gösterelim öncelikle. Sitemizin peyzaj alanı çok iyi çünkü bekçimiz var burada yaşayan. Kendisi hem burada oturuyor hem de vardiyalı bir şekilde burada çalışıyor. Bu şezlong alanı yerlerimiz mevcut. Burada sitenin böyle etrafına doğru dönen e, yeşillik, peyzaj alanlarımız mevcut. Bu şezlonglar ortak kullanılıyor arkadaşlar. Sitemizde kırk adet dairemiz var. kırk adetin toplam aidatı aylık otuz euro. O şekilde kura göre hesaplayabilirsiniz Türk vatandaşları için. Euro olarak alıyorlar. otuz euro ödemesi var. Havuz alanımız gerçekten oldukça büyük. kırk tane daireye yetecek bir havuz alanı mevcut zaten şu anda burada. Sitenin genel özelliklerinden bahsedecek olursam eğer, burada bir restoran alanımız var arkadaşlar. Otopark yerlerimiz zaten bunun hemen ön tarafında mevcut. Herkes arabasını oraya park ediyor rahatlıkla. Sitede güvenlik kameraları, güvenliği mevcut olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Burada bir ufak bir restoran alanı var. Yani kafeterya olarak tabir edersek daha iyi olacaktır. Burada üç beş tane masamız var. Sabah kahvaltısını yapmak isteyenler havuz başına inebiliyor. Buradan içeriden çay servisi kendilerine yapmak isteyenler burada yiyip içebiliyorlar. Onun bilgisini verelim. Bir de iki bloktan oluşuyor zaten. Bu tarafımız A blok, bu tarafımız B blok. Bu tarafta girişte de böyle park yerleri var. Burada bir duşa, duş alanı var. Duşa kabin diyecektim, artık alışmışız evin işlerini anlatmaktan. Bir duş alanımız var. Burada da iki adet bay ve bayan olmak üzere W C'lerimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir çınar ağacımız var burada. Böyle zeytin ağacı ama böyle çınar gibi olmuş. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten.
Sitemizin giriş kapısı burası. Buradan şifreli bir şekilde giriş yapıyoruz. Yabancı kişilerin siteye girmesi yasak. Girişte zaten e, güvenlik ve bekçi olduğu için onlar zaten kontrolünü sağlıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Aslında giriş tarafımız diğer taraf. Yani bizim biz şu an havuz başını tanıtalım diye bir de giriş tarafını gösterelim diye buradan geldik. Ama aslında bizim dairemize ulaşabileceğimiz giriş kapımız bu tarafta. Buradan direkt rahatlıkla girebiliyoruz ama bir yeşillikleri, havuz başını falan gösterdik sizlere iyice görün diye. Ana kapımız burası. Önümüz zaten e, yol, parke taşlarıyla döşenmiş. Yani gayet güzel bir yol. Burada da bizim yedi sekiz basamakla içeriye giriş yapabileceğimiz alanımız mevcut. Bu kapıdan giriş yaptığımız zaman asansörle iki katlı zaten bunlar arkadaşlar. İkinci kata çıkıyoruz ve dairemize ulaşıyoruz. Böyle bir giriş alanı da gösterelim sizlere. İçerisi de zaten oldukça temiz. Bakımı falan hepsi yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir asansörün içinde gösterelim. Ondan sonra dairenin içinde tekrardan buluşalım. Evet, dairemizin giriş alanındayız arkadaşlar. Şöyle geniş bir koridorumuz var, uzun. Direkt en son köşedeki ev daire bize ait olan bir daire. Burada megafon var arkadaşlar. Megafonla konuşma var. Aşağıdan bastığınız zaman buradan sesi duyabiliyorsunuz. Burada hemen giriş alanının sağ tarafında güzel bir odamız var. Çok büyük değil. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Evde görmüş olduğunuz her eşya, tüm mobilyalar, özel eşyalar haricinde hepsi evde sabit olarak kalacaktır arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Buraya bir e, bir buçuk kişilik bir yatak, bir tane de dolap sığdırılmış. Üç kapaklı. Hemen hemen dokuz on metrekare civarında bir odamız arkadaşlar burası. Bu çok güzel olmuş. Şimdi evde yaşayanlar var. Bunları açmayalım. Ee, burada iki dört kapaklı çok güzel bir gömme vestiyer yapılmış arkadaşlar. Alandan da kazanılmış. Bakın burada arkaya kadar gidiyor. Burada da mesela duvar payı var ama bunun da arkasına doğru gidiyor. O yüzden çok güzel böyle dört kapaklı harika bir vestiyer yapılmış buraya. Burada da standart merdiven altı bir e, lavabomuz var. Ama buraya köşeye duşakabini sığdırmışlar. Gerçekten sığdırmışlar. Çok da güzel olmuş. Şu şekilde giriş yapıyorsunuz. Burada zaten mekanizmalar, e, yağmur sensörlü duş başlığı. Burada ekstra da iki üç tane özellikli bir duş başlığı sistemi var arkadaşlar orada. Hilton banyomuz böyle e, gümüş metalik renginde, hem ayna deseninde hem de burada altta dolap desenleriyle beraber bir uyum sağlamışlar. Güzel bir banyo lavabomuz var. dört yaşında olduğunu söyleyelim. Sitemiz şu anda dört yaşında bir sitedir.
Salon alanına geçtik. Salon alanında üç tane fonksiyonel çalışan e, aydınlatma sistemimiz var arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Öncelikle şuradan başlayalım. Bir tane asma tavanların iç kısmında ledimiz var. Gün ışığı ledi. İkincisi spot aydınlatmalarımız. Üçüncüsü de mavi ışığımız. Mavi ışık çok kötü duruyor mu şu anda kamerada? Genelde kötü durur. O yüzden kapatıyorum. Yani gece görüntüsü daha güzel olduğu için mavi ışın e, kameralarda böyle çok güzel gözükmez arkadaşlar. Burada e, güzel bir böyle mobilya takımı atılmış. Böyle üçlü koltuklardan oluşan bir tane de berjer koyulmuş. Televizyon ünitesi yerimiz burada kendiliğinden hazır arkadaşlar. Müteahhit zaten bunu hazır olarak yapmış. Buraya e, sığacak bir şekilde televizyon koymuşlar. Televizyon büyüklüğü de yazlık için gayet ideal bir büyüklükte. İki tane de spot aydınlatma var. Buraya da güzel böyle biblolar koyabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Hemen arka tarafa dönelim. Arka tarafta da beyaz eşyalarımız. Ankastre fırınımız. Fırın burada kalıyor. Ankastre kalıyor. Ee, bulaşık makinamız var. Ekstra da buzdolabımız var. Yani e, mutfaktaki tüm beyaz eşyalar şu anda tamamen burada mevcut. Aynı bu şekilde alıyorsunuz. Onu da söyleyelim. Burada da bir detay var. Burada da ekstra bakın böyle ek bir dolap olarak buraya yapılmış. Bu da çok güzel olmuş. altı tane raftan oluşan bir dolap yapılmış. Gerçekten harika olmuş. Bunlar zaten asansörlü sistem arkadaşlar. Bu şekilde kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Beyaz kapaklarımız mevcut. Yerlerimiz fayans, seramik döşeme. Şu şekilde güneşliklerimiz var. Şöyle gösterelim. Bu şekilde açılır, kapanır. Tüm kapılarda, pencerelerde hepsi mevcut. Ayrıyetten kapılarda sinekliklerimiz de var. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, bakın böyle bu tarafa. Buradan bir deniz manzaramız var. Yani öyle deniz manzaralı daire satmıyoruz. Yanlış anlamayın. Şimdi hemen yorumlarda e, deniz çok da yakındaymış gibi bir yorum yapmayın. Buradan böyle deniz gözüküyor ama çok da deniz manzarası yok yani. Onun da bilgisini verelim sizlere. Klima yerimiz burası. Gayet geniş bir e, balkonumuz var. Sadece şurayı bir göstermeni istiyorum. Şu tarafa bir bakalım. Havuz görüntüsü. Tam sitenin ortasındayız. Ön tarafa bakan bir balkonumuz var. Ön, arka tarafımız da zaten tamamen zeytin ağaçlıklarıyla dolu olduğu için önümüz açık. Güneydoğu cephesindeyiz şu anda. Rahatlıkla burada altı kişinin bir yemek yiyebileceği balkon alanı mevcut arkadaşlar. Bak burada tezgah arası da değişik bir seramik kullanılmış. Bak bunu da yeni fark ettim. Böyle kabartma taşlarıyla kullanılan bir seramik yapılmış. Bu da ayrı bir hava katmış mutfağa.
Hemen üst tarafa doğru geçelim. Üst tarafa doğru geçmeden önce de burada da ikinci bir odamız mevcut. Az önceki odanın bir tık büyüğü. Hemen hemen bir iki metrekare vardır. Bir tık daha büyüğü bir oda var. Yani alt katımızda iki tane e, yatak odası, bir tane salon mutfağımız var arkadaşlar. Bir de ortak kullanım banyo lavabomuz vardı. Alt katta oda olup banyo olması çok büyük bir avantaj. Merdiven aralığımız çok geniş değil, çok da dar değil. Bizi çok yoran dik bir merdiven de yok. Onun da bilgisini verelim. Işığımızı açalım. Üst katımızda da bir adet yatak odası, bir adet yine ekstra bir salon mutfak var arkadaşlar. Teras kapatılmış. Terası şimdi göstereceğim size. Çok kullanışlı hale getirmişler. O yüzden salon mutfak diyebiliriz terasa. Şimdi burada da güzel bir yatak odamız var. Yani yaklaşık salon, aşağıdaki salon metresi karesi kadar bir yatak odası mevcut burada. Hemen hemen yirmi metrekare civarında vardır. Kocaman böyle iki kapaklı sürgülü bir dolap bırakmışlar arkadaşlar buraya. Çift kişilik yatağımız mevcut. Komodin yerleri burada var ama komodin yok. Yani komodin almak isterseniz yerleri hazır. Güzel bir makyaj malzemesi dolabı yapmışlar buraya. O da çok güzel olmuş. Bir de ekstradan ebeveyn banyomuz var. Şöyle duşakabini gel buradan göster istersen. Aşağı kattan gösteremedik tam. Böyle üç dört tane fonksiyonelli güzel bir duşakabinimiz var. Üst tarafta sabit. Yine aşağıda manuel olarak kullanabileceğimiz bir duş başlığı yapmışlar. Böyle de tek sürgülü koymuşlar. Aslında böyle daha güzel. Mesela buraya şu şekilde yuvarlak yapsalardı biraz daha daralıyordu. Böyle tek çizgi yapmaları aslında çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Visan markanın gömme rezervuarları da mevcut. Burada aynı aşağıdaki sistem böyle metalik süslemeler, beyaz dolap kapağı, ayna da aynı şekilde süslü. Üst tarafta da stoperler döşeli arkadaşlar. Evin hiçbir masrafı yok. Zaten dört yaşında ama o kadar temiz kullanmışlar ki temiz kullandıkları için bir masraf olmamış. Şöyle kapıyı açayım ben hemen. Ya şimdi şöyle, mal sahipleri yurt dışında yaşıyor. E mal sahipleri yurt dışında yaşadığı için haliyle ne oluyor arkadaşlar? Yılda maksimum bir ay, en fazla bir buçuk ay geliyorlar. E bunlar dört yıldır almışlar burayı. Hadi iki ay diyelim. iki aydan zaten dört senede sekiz ay yapıyor. Yani toplamda sekiz ay burada bir oturulma süresi var dört yılda. Zaten ne kadar kötü kullanılabilir diye sorabiliriz aslında kendimize. Ki göründüğü üzere hiçbir masrafı yok, hiçbir kusuru yok. Ayrıyetten ekstrası bile var. Ne yapmışlar buraya? Bakın pergüle yapmışlar. Yan tarafla bizi ayırmışlar. Güzel bir Cam balkon dönmüşler. Komple boydan boya. Bunlar da filmli arkadaşlar. Aynalı böyle kendimi görüyorum şu anda. Filmli olduğu için yan tarafla bir bağlantımız yok. Bu taraflar filmli değil. Bu taraf filmli olarak düşünmüşler. Çok da güzel akıl etmişler. Bakar mısınız önümüze? Şimdi yerleşim yerleri burada mevcut. Sol taraflarda, ilerlerde yapılan bir sürü daire inşaatları var. Ama önümüz zeytinlik. Bomboş alan. Ve çok da güzel. Buraya ekstra ne yapmışlar? Bir de mutfak yapmışlar arkadaşlar. Mutfak da gayet güzel, kullanışlı. Çamaşır makinesi yeri burada. Aşağıda çamaşır makinesi yerimiz yoktu. Aşağıya bulaşık makinesi koymuşlar. Çamaşır makinesi olarak da buraya düşünmüşler. Burada bir kiler alanımız var. Burada bir e, altı kişilik oturma masamız var. Çok güzel kahvaltı yapabileceğiniz bir yer. Bunların hepsi açılır kapanır olduğunu da söyleyelim. Deniz manzarası buradan biraz daha güzel gözüküyor. Aşağı kattan daha fazla görüyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafımız yol. Bakın biraz yakınlaşsın. O arabanın geçtiği yer ana caddemiz. Oradan yedi yirmi dört dolmuşlar geçiyor. Dolmuş güzergahı. Bir de o arabalar şu anda aşağı gidiyor. Yukarı doğru gidenler de var. Yukarı doğru gidenler de bizim merkeze gidiyor arkadaşlar. Yani buradan aracınızla maksimum üç dakika içerisinde iki tane ışık geçiyorsunuz. Merkezin içerisindesiniz. Belediyenin, sağlık ocağının, merkez caminin olduğu tam ana merkeze ulaşıyorsunuz. Ve buradan da Altınkum'a inmek isterseniz eğer, Altınkum sahiline gitmek isterseniz on dakikalık bir araç süresiyle Altınkum'a da gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, ne tanıttık sizlere? Havuzlu bir site içerisinde, güvenlikli bir havuzlu site içerisinde çok güzel bir üç artı bir full eşyalı bir dubleksimizin tanıtımını yaptık arkadaşlar. Şimdi bu yapmış olduğumuz tanıtımımızdaki evimizin satış rakamı mal sahibi yurt dışında yaşadığı için euro olarak satıyor. Biz bugün kura baktık. Şu an tarih bugün ayın on dokuzu muydu? Bugün ayın on dokuzu. on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki. Bugünkü kura göre on sekiz yirmi euro kurumuz. on sekiz yirmiden yüz otuz beş bin euro para istiyorlar. yüz otuz beş bin euroya satılık burası. T L olarak T L soran müşterilerimiz için de şu anda iki milyon dört yüz elli bin T L rakam yapıyor. Yani elli altı civarı falan ama iki milyon dört yüz elli diyelim biz ona. iki dört yüz elli T L olarak fiyatımız var. Şu an bu tarihte bu kura göre arkadaşlar. Yani beni aradığınız zaman, bu evi sormak istediğiniz zaman güncel kura bakarak veyahut da ben size T L olarak farklı bir fiyat verdiğim zaman lütfen maruz görün. Çünkü yüz otuz beş bin euroya satılık. Mal sahibi yurt dışında yaşıyor, euro olarak para istiyor. O yüzden yüz otuz beş bin euro satış rakamımız var. Şu anki güncel kurumuz iki milyon dört yüz elli olduğunu da söyleyelim. Ev full eşyalı. Videoda izlediğiniz her şey Dolabın içindeki özel eşyalar alınacak. Videoda görmüş olduğunuz ana şeylerin hepsi kalacak arkadaşlar. Gerçekten harika bir havuzlu site içerisinde mükemmel bir üç artı bir dubleks daireye sahip olabilirsiniz. Şu anda dediğim gibi yüz otuz beş bin eurodan alıcısını bekliyor. Gerçekten alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Mükemmel bir ev. Kaçırmayın. Bizleri takip edip yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.